Fatmacığım nasılsın bugün, iyi misin? İyiyim, iyiyim. Ya işte biz de bu aralar. Ne oldu? Hayırdır? Bizim işte kız. Eh ne? Üstün zekalı galiba. Öyle mi? Evet evet artık yani kesin kesin gibi bir şey. Anlatış hem başımıza ne geldi vah vah şeklindedir hem de üstüne <laughs> bizimki işte bize denk geldi. Toplumumuzda hareketle bir zekanın nedense hemen bir örtüştürülme isteği var. Hiç yerinde duramıyor. Düz duvara tırmanıyor. Nerede bir düğme bir şey görse kurcalamak istiyor. Sanki bu çok garip bir şeymiş gibi. İşte herkesinki anlar, bizimki eh, hep bir farklıdır. Bebekliğinden beri farklıydı zaten. Çok yaramaz. Olmadık yerlerden bir şey çıkarıyor, bir şeyler yapıyor. Bütün gün uğraşıyoruz. İnanır mısın? Bir saniye oturmuyorum. Hiçbirimiz oturmuyoruz, merak etmeyin. Hepimiz bir şekilde uğraşıyoruz. Ama oturma isteği arttıkça işte tabii ki de çocuğun yaptıkları da göze daha çok batıyor. Bunu da eklemiş olayım. Ben bunları böyle sıraladığımda tıpkı bir insanın, büyük bir insanın gösterebileceği ne tür davranışlar varsa onlar da kendi boyutlarında ve tabii ki de çocuk abartısıyla yaşıyorlar bunları. Uzaklara dalıp gidebilirler. Bazen aynı çocuk bir gün çok hareketliyken bir gün bu şekilde dalıp gitmeleri olabilir. Aşırı odaklanabilirler. Odak problemi yaşayabilirler. Buna çok dikkat edin. Hassas bir şeyden bahsediyorum. Çocuklar canımız, bir tanemiz ama daha da bir böyle içselleştirebilmek için bir neden haline getirmeyin. Hareketli ya bizimki farklı işte. Başımıza geldi bakalım nasıl yapacağız, nasıl eğiteceğiz, ahlar vahlar şeklinde diz dövecek hale getirmeyin ki bunların hiçbiri gerçek diz dövme değil, bunu biliyoruz. Çocuğu zeki olmayan yok değil mi? Yani. Bir türlü ders almayıp anneliğine babalığına odaklanmak yerine, hayata odaklanmak yerine çocuğum üstün mü değil mi, üstün mü değil mi? Diyelim ki takıntılı bir şekilde müthiş inanıyorsunuz. Uzmanlarına gidin. Çünkü bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Çünkü bir yola baş koyduğunuz görünen o ki bu alanlarda gözlem yapmış, bu çocukların eğitimlerinde rol oynamış, el ele vermiş, işbirliği yapmış bir eğitimci olarak lütfen sorun, sorgulayın. Sorgulamacı anne baba olun. Kesinlikle elinize somut bir veri olması lazım. Unutmayın, her çocuk, her yetişkin gibi bir birey ve her şey bireysel. Yani genellemeler bir yere kadar, ortak özellikler bir yere kadar. İlla ki kendine has özellikler geliştirecek. Sizin umduğunuz gibi bir şey olabilir, olmayabilir. Çocuklarımızı boğmayalım. Anne baba olarak önce sorumluluklarımızı yerine getirelim, değil mi? Ondan sonra fark ettiğimiz bu detaylara biraz fazladan kafa yoralım. Çünkü anne babalık bir yanda duruyor. Sadece bu ve bunun gibi detaylara kafa yoruluyor. Bakın her şey dozunda güzel. Çok merak ediyorsanız üstün zekalı çocuklarımız nasıl mı diye. İnsanlar bu kadar. Çocuklar sadece. Kendilerini belli ettikleri bir takım şeyler olabiliyor. Ne mutlu onları geliştirebilirlerse ama mutlulukla. O yüzden hareketli çocuklar her zaman da damgalandıkları gibi, sanıldıkları gibi zeki midirler? Hayır. Belki sadece hareket etmek istiyordur, olamaz mı?